Eyüp Belediyesi kursiyerlerinin yapmış olduğu resim sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Sulh ve Sükun adıyla açılan sergide yüz yirmi eser yer alıyor.
Eyüp Belediyesi kursiyerliğinin resimlerinden oluşan Sulh ve Sükun sergisi belediye fuaye salonunda açıldı. Serterikzade ve Cafer Paşa Kültür Sanat Merkezlerinde eğitim gören kursiyerlerin eserlerinden oluşan sergi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. otuz iki kursiyerin yıl içerisinde yapmış olduğu yüz yirmi eserin yer aldığı sergiye ilgi yoğundu. Eyüp Belediyesi Kültür İşleri Müdürü Davut Akgül serginin son derece önemli ve anlamlı olduğunu söyleyerek kurs merkezlerine her yaştan öğrencinin geldiğini vurguladı.
Eyüp Belediyesi'nin e, hemen her yaştan her kesime hitap eden bu kursları e, gerçekten artık e, ciddi eserler de vermeye başladı. Bu da bizim için sevindirici bir şey. E, iftihar ediyoruz öğrencilerimizle ve hocalarımızla.
Eyüp Belediyesi Serterikzade Kültür Merkezi Resim Eğitmeni Serkan Çelik de resim eğitimleri hakkında bilgiler verdi.
E, genelde ben klasik üzerine ders veriyorum. E, başlangıç ilk yıl kara kalem, ikinci sene renk bilgisi, üçüncü senede bir proje sınıfı. E, kara kalem, sulu boya, e, yağlı boya teknikleriyle ağırlık olarak çalıştırıyorum ve klasik resim yaptırıyorum. Proje sınıfına geçtiğimiz zaman üçüncü yıl e, istedikleri bir sanat akımının üzerine yoğunlaşıp bir çözümleme yapıyorlar. E, teknik çözümleme, yani kompozisyonları nasıl kurulur, yani soyut ve moderne de yönlendiriyoruz öğrencilerimizi. Tabii ilk birinci ve ikinci sene dediğim gibi klasik e, resim eğitimini verdikten sonra üçüncü sene özgürler.